Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık pastane poğaçası tarifi paylaşıyorum. Yapıp ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yoğurma kabıma 250 gram tereyağını alıyorum. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine 1 su bardağı ılık su, bir paket instant mayayı ilave ediyorum. 1,5 yemek kaşığı şeker ve 2 tane yumurta, bir tanesinin sarısını üzeri için ayırıyoruz. Ve 2 yemek kaşığı da yoğurdu ilave ediyorum ve spatula ile önce bir karıştırıyorum. Öncelikle bunu karıştırdıktan sonra şimdi ununu ilave edeceğim. Toplamda 6 su bardağı un kullanıyorum. Ama hepsini bir anda eklemiyoruz. Azar azar ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Ve önce spatulamla hamurumu karıştırıyorum. Şimdi artık hamurumu elimle yoğurmaya geçebilirim. Hamurumuz kulak memesi yumuşaklığında yumuşak bir hamur olacak.
Şimdi hamurumu elimle yoğurdum. Tezgahımı alıyorum ve biraz da tezgahta yoğuruyorum. Toplamda 5-6 dakika boyunca hamurumuzu yoğuruyoruz. Şimdi hamurumu yoğurdum. Tekrardan yoğurma kabımın içerisine alıyorum ve üzerini kapatıyorum streç filmle. Ve 40 dakika mayalandırmaya bırakıyorum. Hamurum 40 dakika boyunca mayalandı. Olduğunun iki katına çıktı. Şimdi havasını alıyoruz. Şimdi hamurumdan mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. Ben toplamda 22 adet poğaça yaptım bu tarifle. Siz isterseniz poğaçalarınızı daha büyük veya daha küçük de yapabilirsiniz. Ben orta boy bir poğaça yaptım. Bu ölçüyle 22 adet çıktı. Şimdi böyle bezelerimi alıyorum. Ben şimdi bütün bezelerimi aldım. Size nasıl yapacağımı gösteriyorum. Bezemizi alıyoruz. Şöyle hafif çay tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Ve içerisine şöyle maydanozlu peynir karışımı kullandım ben. Siz dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz veya sade de yapabilirsiniz. Şimdi içerisine bir kaşık peynirli karışımımızdan koyup iki parmağımızla, baş parmağımızla ortasına bastırıyoruz. Videoda da gördüğünüz gibi şimdi tekrardan göstereceğim. Hamurumuzu açıyoruz ve peynirden koyduktan sonra uç kısmını katlayıp iki baş parmağımızla bastırıyoruz.
Bütün hamurumuzu aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi ben bütün hamurumu yaptım. Gördüğünüz gibi iki tepsi çıktı. Ve bir 15-20 dakikada tepsi mayası verdikten sonra şimdi ayırdığımız yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı sıvı yağ ekledim. Ve bunu hamurlarımızın üzerine sürüyoruz. Yalnız nazik hareketlerle sürelim. Poğaçalarımızı söndürürsek bir daha kabarmaz. Şimdi yumurta sarısını da sürdüm. Tepsilerimizi önceden ısıtılmış 200 derece fırında pişirdim. Gördüğünüz gibi çok da güzel piştiler. Çok yumuşak oldular. Çok lezzetli. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz.